Brawl Stars oynayacağız. Bana Leon çıktı. Şimdi maça gireceğiz, dostluk maçında. Çok güzel bir Leon ama. En güzellerinden. Köpeklisinden aldım ben. Hem de 1000 kupada çıktı bana Leon. Arkadaşlar kesin ben bu maçı yeneceğim. Ya da yenmeyeceğim. Arkadaşlar çok kolay şimdilik. Çünkü bayağı bir vuruyorum ben şimdi. 6 tane şeyim olduğuna göre arkadaşlar. Yani bunlar bir vuruşta yok edebilirim. Şey seçerim ben. Dur. Durun bir şey. Bolluk ve kıtlık çift hesaplaşma, ben kendime tek yaparım. Olmuyormuş. Ne yazık ki. Çift hesaplaşmaya girdim ben. Yanlışlıkla. Arkadaşlar şimdi gerçeğine girelim. Şimdi çok iyi bir oyun oynayacağım ben. Tek tek hesaplaşmalarda ben ustayım.
Arkadaşlar çok şey. Adamı vurdum ben, o da bana direkt vurdu. Bu da şeyde hileli Brawl Stars. Hilelisinde ben çok iyi oynuyorum.